Buraya doğru at lütfen.
Şemuz git.
Senin topunu attım.
Yeşil ve turuncu ekip dışarıda kalıyor. Her tabağın başına, şu bölümdekilerin başına ikişer kişi gidiyor.
Barış niye aldın topu?
Ben seni alamam.
Evet beyler. İkişer kişi istiyorum oralara. Şemuz'un ekibi ortaya.
Bak bak bak. Kırmızılar ortaya diyor, birisi hala kenarda bekliyor.
Mutlu abi.
Gel buraya da gel. Oraya.
Evet Feyyaz oraya bakıyorsun.
Yok estağfurullah.
Şimdi ikişer kişi geçti mi?
Estağfurullah.
Oradan hocam top, bir top da Adem al oradan top.
Hocam karşılıklı. İsmail hocam karşılıklı iki top verdim.
Tamam verdin mi?
Verdim.
Tamam Adem orada dursun yedek top olarak.
Ahmet hocam iki top alalım yedek.
Ahmet abi oradan geri çık. Biraz daha. Beyler birçoğunuz biliyor ama bilmeyenler için bir kere done yapalım, gösterelim.
Al Ali abi.
Bak burada Mutlu şöyle bir geri çekil. Ali o kenara bırak o topu. Beyler ayağınızda herkesin topu olmasın. İki top olacak.
Tamam hocam.
Şimdi Hüseyin'de ve orada Rahmi'de var. Buradaki adamların yapacağı iş. Buradaki adam şimdi Hüseyin topu bana atıyor. Atıyor. Topa bir hamle yapıyorum buraya. Tekte, yumuşak. Şu bölgeye atıyorum topu. O bölgeden Hüseyin devam ediyor. Hüseyin atıyor Ali abisinin önüne. Evet, Ali alıyor topu ama o toplar arkadaşlar bak paslar çok önemli. Şöyle bir kere hızlandırılmış bir şekilde yapalım. Anlayacak. Geç Hüseyin şimdi.
Hepsi abi.
Evet.
Mutlu gel bu tarafa doğru.
Bak başlıyoruz burada. Evet Hüseyin. Devam ediyor. Hüseyin verdi Ali'ye topu. Yerine geçti. Bakın o bölgede aldı. Buradaki verdiğiniz pas da çok önemli. Hemen şu bölgeye gönderiyor. O bölgeden gelen adam oraya pası tekte veriyor.
Kontrol pas mı hocam? Tamam.
Şimdi başlıyoruz hep birlikte.
Evet. Arkadaşlar bekleyin, düdükle başlayacağız.
Geç. Yerini al şimdi. Yerini al. Yerini al.
Arkadaşlar saat yönünde döneceğiz. Karşılıklı topları.
Evet, herkes yerini alsın. Arkadaşlar ahenk bozulduğu zaman duracağız.
Hüseyin geç. Ali.
Hüseyin buraya.
Ali ve Barış'la.
Hadi. Hazır. Evet. Evet Mutlu. Ver.
İsmail buradan gelecek sana top.
Evet. Devam et.
İsmail bekle, karşıya iade.
Güzel.
Devam et İsmail.
Bekletme topu. Tekte gidecek İsmail o top. Evet. O topların hepsi tekte gidecek. Devam et.
Oyna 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 oyna. Evet.
Evet.
Hareketli beklesin içerideki adamlar da hareketli beklesin arkadaşlar.
Beyler içeridekiler hareket olacak bir. Evet.
Öne doğru bir hamle Aykut.
Efendim hocam.
Öne doğru bir hamle yap.
Tamam hocam.
Evet paslar isabetli, bravo.
O toplar bak arkadaşlar. O tabakları isabet olsun diye bıraktık. Dışından değil. İçinden atacaksınız pasları. Hüseyin kontrol yok burada. Tekte çıkacak o top.
Bana dediğini bir de yapabilir
<coughs> Pasları iyi atın ya. Bu ne lan?
Nasıl pas verirsen öyle pas alırsın arkadaşlar. İsabetli olsun. İçeridekiler koşu yoluna doğru at topu.
Bu ne lan?
Al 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 al.
Ya amma gevşek adamsınız lan. Ne bu?
Oyna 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 oyna. Rami dön, Rami dön, Rami dön.
Hadi abi. Biraz hızlı Hüseyin, evet. Mahir biraz hızlı o grup yetiştiler size, evet.
Bir dur vallahi vuracağım bak şimdi.
Biraz hızlı.
Arayı sikerim.
Arada geçir arada. Ya bir isabet ya. Bu ne ya? Pasların şiddeti doğru düzgün değil. Bu ne biçim iş böyle? Evet. Daha üçüncü topu atacağız buna.
İsmail bir tutturamadı başladı.
İsmail hocam.
Evet. Hadi hadi hadi.
Sabahın ortasından git.
2 dakika olmak üzere. Tamam. Bir grubu değiştir. Sarı grup içeri girsin. Diğer kırmızı çıksın.
Sen sarı mısın?
Bekle, bekle. Arkadaşlar lütfen dinleyin. Eğer bu grupta bana yetişiyor ise o grupta Osman biraz topu ağırdan alabilirsin ki bir sonraki tura geçeyim ben. Arka arkaya gelirsen bir denge, bir koordinasyon olmaz arkadaşlar. İçerideki oyuncular da arkadaşlar sabit değil. Kanadiyeni yatırdım ben, ayağımla veriyorum. Bu değil. Topa bir hamle yapmıyor musun? Öne geldim, iademi yaptım, koşu yoluna bıraktım. Hep hareketliyim. İşim bitmedi. Durarak top almayacağım.
Arkadaşlar biz de hocamın dediği gibi durarak top almadığımız gibi pas kalitesi yok ya. Çok kötü pas yapıyoruz. Bu ne ya böyle? Oyun ligde oynarken böyle mi oynuyorsunuz siz? He mi? Siz öyle oynuyorsanız olmuyor arkadaşlar. Bu işleri daha ciddi yapacağız. Ya topa giderken gidişiniz iyi olacak. Verdiğimiz zaman pası şurada aldığımız zaman bak şu bölgeye geldi. Pası verdik. Geçtik arkasına. Bekledik. Sıran gelince gideceğiz. Sen onu gidi aheste aheste pas verilen paslar da kötü. Gidişimiz de kötü. Sanki istemiyoruz gibi hareket ediyoruz ya. Ya topu isteyin. İçinizden gelerek yapın şunu ya. Yapmazsak olmaz ki hiçbir şey. Hadi bakalım.
Başladık.
Evet, pas kalitesi iyi olsun. Tek paslar güzel olsun. Evet.
O ne öyle ya? Hadi daha iyi aslanım. Aferin Osman. Bravo Mutlu.
Bakın arkadaşlar topu şuraya atacaksınız ki adam vursun. Hadi lan top geldi lan.
Evet şimdi daha iyi. Evet bravo Şehmut. Kalk aslanım.
Yavaş.
Harika. Çok güzel. Bravo. Feyyaz o pas daha iyi olacak. O ne öyle? Osuruk gibi. Çabuk. Al git.
Çık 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 çık.
Devam devam.
Devam et, tamam. Evet bravo.
Bravo Mutlu. Evet Feyyaz.
Aferin Aykut.
Feyyaz Kanadyanlar üzerinde çok şey duruyor ya.
Bravo Şehmuz. Evet aferin İsmail.
Daha iyi durdu. Dik dur ya, rahat ol. Emin ol kendinden.
Evet Mahir aferin. Evet Barış.
Hüseyin isabet o pasların. Hepsi isabet olacak aslanım. Evet ha şimdi oldu bak Feyyaz.
Evet değişelim, son grup girsin.
Alabileceği benim.
Diğer top nerede? Barış tam karşıya Barış.
Ya beyler o rahatsızlık veriyorsa alayım onları orada.
Mutlu abi. Tamam aldı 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 aldı.
Yo abi uzun olan Osman abi.
İsmail oradayız.
Uzunu Osman'ın bu.
Hepsini Osman'a ver.
Hazır. Başladık arkadaşlar.
Evet başla. Başla başla.
Feyyaz Feyyaz evet Feyyaz geç kaldık.
Başla başla Feyyaz. Başla.
Evet geç kaldık.
Hadi Ali abi. Aradan gelmezse almam bir daha. Arabaya gelmezse almam.
Beyler top nerede? Hadi. Hadi kızlar, hadi kızlar.
İyi iyi Adem. Olacak Adem, sıkıntı yok, aferin. Evet Hüseyin. Evet bravo Aykut Hüseyin bravo. Evet Adem daha iyi.
Tamam oğlum. Oğlum bozma hadi kendini hadi. Olur. Bu ayak bilekleri, o paslar efektif olacak bir şekilde. Başka çaremiz yok.
Bravo Osman abi.
Evet. Şiddeti iyi ayarlayın. Pas şiddeti.
Ben zaten kontrol ettiğini anladım.
Ne dedim sana? Aradan gelmez salmam.
Önden geçti abi.
Evet.
Beyazı mı yoruyor lan?
Hayır hayır.
Devam et.
Olur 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 olur.
Hayırdır raket mi delik sen Adem?
Hadi devam et.
Ver tam karşıya ver.
Ver bana ver.
Barış bile ver. Barış bile ver. Şimdi başla.
İsmail daha iyi aslanım, kendine güven ya.
Hallemli. Hunileri alır mısın? Hunileri.
Rahat yapamaz.
Hunileri al Hallemli. Huni var ya. Ne hocam? Sarı hunileri altına al. Ahmet Hoca'dan al onu. He, tamam. Al. Bunları al.
Ayağına bakıyorum.
Evet. Bravo. Ali.